Markalarımız vardı. Türkiye İş Bankası'nın hissesine sahip, hisse sahibi oldu. Türkiye İş Bankası böyle para kazanıyor. Biz de o şekilde, o yüzden hani parası oluyor. Kredi limitlerini arttırıyoruz. Ee, dediğim gibi ihtiyaç kredisi zaten bize kar getiriyordu. Ama hani artık Türkiye İş Bankası hani zengin olunca bu ve benzeri şeylerden sonra biz ev kredisi de vermeye başladık. Ev kredisi dediğim gibi daha e, İzmirliler için ekstra bir avantajı vardı. Onlar turist getirip evlerinde kiraya verebiliyordu. Bu otellere hafiften bir darbe gibi bir şeydi ama e, yani sonuçta yasal, yani kanunsuz bir şey yok noktada. O yüzden e, daha çok yatırım kredisi mi ev kredisi diyelim diye böyle bir şeyler döndü ama ev kredisi de biraz yatırıma giriyordu. Bir de hani daha bir al- yatırımda bir alan gibiydi. Ben ev kredisi demeyi tercih ediyorum sanırım. E, böyle işte Türkiye İş Bankası zengin oluyor. Biz de ev kredisi vermeye şey diyoruz ama e, bu ihtiyaç kredisinin limitlerini arttırıyoruz ki hani mesela dediğim gibi biz e, ev kredisi vermezken ihtiyaç kredisi verirken Türkiye'deki birçok banka hem araba e, hem araba hem ev kredisi falan veriyordu. Biz de daha veremiyorduk falan falan. Ama bu yatırımlardan ve e, iş olaylarından sonra hem İstanbul'daki ciklet sakız markaları şeyden sonra hem de Ankara'daki yatırımlarımızdan sonra artık Türkiye İş Bankası zengin oluyor. Ve Celal ve benim katkılarımla, yani Karpov olarak benim katkılarımla. <coughs> Kemal Sunal dedim. Benim bir hatırladım. Avrupa'da yer Avrupa'ya taşındı dedi. Avrupa ev sahibi olup oraya taşındıydı falan falan. Çünkü şöyle şey bir şey oldu galiba, hani Kemal Sunal filmlerine bakıp herhalde Kemal Sunal'a para vermiyorsun fakir Kemal Sunal sizin yüzünden ben böyle bir şey yapmıyorum yani kaç ben, ben bu yüzden diyorum hani ya karken böyle bir şeye karşılaştım ya da bir şey mi onu oldu ben de şimdi burada şey diyorum yoksa fakir diye ben çek yazıp veriyorum verdik yani oyuncu sonuçta yani o para konusunda bir de ana oy, şey, reklam yaptığım ekstra bir hani ekstra bir oyuncu olduğu için haliyle ben şey yapıyordum. Aa, yine de ilk dediğim gibi iki videom silindi. İlk videomda bence daha güzel anlattım olayları söyleyeyim. Çünkü ekstra bir bilgi vermiş olurum şimdi, olmuş olabilirim şimdi hatırlayamadım. Ee, e, Türkiye İş Bankası'nın zenginliğinin kaynağı bir bu. Diğer nedeni cips, yani İzmirliler e, e, cips olayı ya da İzmirliler artık o benimsemişse oradan şey, ama asıl krediler, kredilerin arttırabilmemizin ve ev kredisi bile verebilmemiz asıl nedeni bu yatırımlardı. E, şirketlere ve fabrikalara yaptığımız yatırımlar, yani, yani onların hisselerine sahip olabildiğimiz yatırımlar sayesinde oldu. Yani onlar bu sayede marka ve ürün kurdu, makinedir, odur çalışanlar, üretimler oldu. O yüzden geri biz bizim Türkiye İş Bankası para akmaya başladı. Biz de hani ev kredisi verebilme durumuna gelebildik.
Ve dediğim gibi bence ilk on dakikalık, ilk çekim on dakikalık daha güzel anlatım yapmıştım. Burada biraz şey oldu ama <coughs> enerjim de biraz şey oldu zaten bence ama olaylar bu şekilde. Celal'le işbirliğimiz bu şekilde. Hani e, hani yatırımlarda şu şekilde hani e, daha çok e, dediğim gibi işlerden Celal'e diyorum sen ne kadar koyarsan o kadar koyarım ama bazı durumlarda arttırdığımda oluyordu. En nihayetinde para ben para bakımından ben Celal'den daha fazla şey paraya sahiptim. Yani o koyuyordu, o kadar ben koyuyordum. Öyle Türkiye İş Bankası o paralarla dönüyordu. E, Celal'in elinde dediğim gibi Arçelik'ten bir hisse var. Onun dışında haliyle Ege Üniversitemiz var. Yani e, vardır yatırımları. Çünkü şey dedim hani mesela dediğim gibi bir anda da hani bana Walmart'ta bir şey kur diyorum. Ben yok sen kur diyorum. Hani kurmuşsa oradan da bir şeyler döndürmüştür. Yani emin değilim o. Yani kurup kurmayı bilmiyorum. Ama yani Celal'de hani kaynak ve yatırım oluşmuştur hani yavaş yavaş. Dediğim gibi Yeşilçam'da var ve bu, bu ipi yine Celal e, ben ve şey dönüyor yani oyuncu şey olarak. E, oradan gelebiliyorsa bir şeyler gelmiştir. E, dediğim gibi yani Celal koyuyor, ben koyuyorum Türkiye İş Bankası'nın e, şeyine, harca yatırım parasına. Öyle yatırımlar başlıyor. E, bu şekilde güzel güzel geçiniyor, yaşıyorduk ve dediğim gibi yani Türkiye İş Bankası'nda başarılı oldu yani, anladın mı yani? Yani İstanbullular İzmir'e çöktü ama işte çöktüler yani. Yani ondan sonra olaylar gitti. Celal de kışına tekme yedi. Ben Amerika'ya şeye gittim. Ee, benim gözümden ve bildiğim kadarıyla olaylar bu şekilde gerçekleşiyor. Sonra Amerika'ya gittim. Ben Cheetos kuruyorum. Dediğim gibi Cips şirketimizin fabrikalarını şey kontrolünü kaybettik ki Cips şirketini hani öğrencilerimle birlikte kurmuştum. Yani bir öğrenci de birkaç öğrenci var grup. Hatta belki onlara ders veren o gıda eğitimi öğretmenleri de belki o şirketten hisse sahibi. Onlar o da olabilir. Böyle bir şey de olabilirdi. Ee, ama Kem Kemal Sunal hikayesi bu şekilde. Dediğim gibi e, Kemal Sunal'la dediğim gibi bizim çalıştığımız e, diğer bir ortağımız yani. Daha çok ben yokken hani Celal de Kemal Sunal'la çalışıyor, işbirlikleri yapıyor falan falan. E, Kemal Sunal'ın fakir olma durumu da yok. Dedim ben çeki yazdım. Hani diyorum yani ben sen bilmem kaç bin çocuğa çikolata alsan biter para yani, ne yapacak? Yani ben sırf New York'tan İ B M'yi de o yüzden çalışıyorum. Oradaki toplumlara da yani para, senin paran var bize vereceksin, biz paranı istiyoruz falan. Çalışanlarıma da böyle yapıyorlardı. Parayı istiyorlardı. Parası olanın paranı ben size vereceğim. Benim param mı olur ama ben <laughs> para vermediğim için <laughs> param var ama. O yüzden ben İ B M'yi biraz da Kaliforniya'ya taşımak zorunda kalmıştım ama bundan dediğim gibi pek pişman olduğumu düşünmüyorum. Çünkü Kaliforniya'daki İ B M kaliteli işler, teknolojiler geliştirdi yani, onu söyleyeyim.
Ve Türkiye İş Bankası'nın e, arkasına dediğim gibi belki Yeşilçam'a verdiği destek olabilir. Diğer bir şey ama şirket ve fabrikada yaptığı yatırım kesin oradan o yüzdendir ama Yeşilçam'a verdiği destek de var. Ee, yine de ilk videoda daha iyi anlattığımı düşünüyorum durum ve olayları yani. Şimdi aklıma gelmedi, bir aradan zaman geçti, belki unutmuş da olabilirim, hatırlamıyorum. Birkaç şeyi hatırlamıyor olabilirim. Ee, ya tabii hani ciklet ve sakızı icat ettim demiyorum. Ben orada öyle bir şey demedim. Ben Türkiye İş Bankası'nın e, ciklet ve şey üreten fabrikalara yatırım yaparak e, o fabrikalar hisse veriyor. Böylelikle farklı fabrikada üretim üretim artıyor yani. Böyle bir şey olur çünkü ciklet ve şey fabrikanın Türkiye İş Bankası'nın hisseleri vardı. Anladın mı? Hani oradan para geliyor. Ankara'da da var. Ankara'da şirket ve şey yatırım yaptı. E, çünkü bankaların önü açılmıştı artık. Bankalar e, yatırım falan yapıyordu. Biz de Celal'le girdik bu işe ve olumlu sonuçlandı. E, ihtiyaç kredilerin limitlerini arttırdık. Ev kredisi verebilmeye başladık. Aynen böyle oldu. Aynen söylediğim gibi oldu. Yani hem Türkiye İş Bankası'nda işte benim ve Celal'in e, Yeşilçam'da ve e, Yeşilçam'a ve Ege Üniversitesi'nde dediğim gibi Ege Üniversitesi'nin dediğim gibi birçok başarısı var. E, jeoloji olsun, gıda mühendisi olsun. İlk Ege Üniversitesi'ne veriliyor ki e, onun dışında yani yani bir şöyle bir şey vardı. Hani onu demiştim. Yani dediğim gibi Ege Üniversitesi'nde de başarılı var ama durum ve olaylar bu şekildeydi yani. Yine de ilk on dakikalık videoda daha güzel anlattığımı düşünüyorum ama silindi yani çalışmanın lanet olsun. Hı. Şeyi söylemeyi unuttum. O ilk on dakika videoda buradaki kuşlar bok gibi ciyaklıyordu. Kuş değil de başka bir bok bok cak cak falan yaptı. Ben onlara küfür ettim. Sonra ikinci çektiğim videoda, ilk çektiğim videoda kuşların cak cak diye ciyakladığını ve onların bok dediğim ve dandik dediğimi söyledim. Sonra üçüncü videoda da ilk videoda söylediğimin ilkinde sonra ikincisine, neyse anladınız siz olayı. <clears throat> Neyse durumlar bu şekilde, olaylar bu şekilde. Türkiye İş Bankası'nın aşağı yukarı başarısı ve başarı kaynağı nedeni de o yani, öyle bir şey yani. Yine ilk on dakikalık video daha güzel anlattığımı düşünüyorum. Lanet olsun. Niye silindi amına koyayım işte. Neyse Türkiye İş Bankası üzerinden daha birkaç bir şey daha e, söyleyebilirim. Ama artık hatırladıkça yani Kemal Sunal'la da olaylar o şekilde. Hani ben Kemal'i ilk Celal'in evindeyken Celal'in televizyondan bakıyorum, görüyorum galiba. Sonra çalışıyordu Kemal Sunal'la, öyle bir iş yapıyordu, o, çalışıyoruz yani, öyle arkadaşım dediğim gibi. Öyle çalışıyor yani Yeşilçam olarak da o şekilde yani. Yani burada var bayağı hikaye ya, yani benim aklıma yani dediğim gibi ilk on dakika video birkaç bir şey ekstra bir şeyler daha söyledim ama kesin şey diyemiyorum. Biraz da unuttum, hatırlamıyorum da. Neyse ben aklıma geldikçe hatır, yani rüyamda şey yaptığım aklıma yani hatırlarım yani.